Sizin de güzel bir şiiriniz var. Onu okumak ister misiniz? Sen yoksun diye.
Okuyayım ben şiiri, tamam. Bunu besteledim dediniz ama ben dinlemedim. Hiç ilk defa burada dinleyeceğim hocam.
İlk defa onun için işte sürpriz.
E, bir okuyayım şiirini. Her sabah şafakla uyandığımda, gözlerim arıyor seni yanımda. Bakıp da yerini boş bulduğumda, içim eriyor bak, sen yoksun diye. Bilmem anladın mı çok sevdiğimi, yokluğunda neler hissettiğimi, ne zaman öğrensem sensizliğimi, ruhum kararıyor, ruhum kararıyor sen yoksun diye, sen yoksun diye demişim.
Çok güzel. Yüreğinize sağlık.
Her sabah şafakla uyandığımda gözlerim arıyor seni yanımda. Gözlerim arıyor seni yanımda. Bakıp da yerini boş bulduğumda içim eriyor bak sen yoksun diye. İçim eriyor bak sen yoksun diye. Bilmem anladın mı çok sevdiğimi, yokluğunda neler hissettiğimi, ne zaman öğrensem sensizliğimi, ruhum kararıyor sen yoksun diye. Ruhum kararıyor sen yoksun diye.
Çok çok teşekkürler. Hocam şahane olmuş.
Çok güzel oldu.
Vallahi yüreğinize.
Düğün tangosu gibi olmuş.
Nasıl?